Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft düzcraft sezon 2 bölüm 5'te karşınızdayım. Aslında bu bölüm 6 gibi bir şey arkadaşlar. Çünkü geçen bölümü ben nasıl desem çektim ama paylaşamadım arkadaşlar. Videoyu montajlarken videoya da yanlışlıkla bir şey yaptım. Videoyu montajlarken fark ettim arkadaşlar, daha doğrusu. Video sesim yok arkadaşlar. O yüzden onu paylaşamadım. Yani bu bahçeyi de o çektiğim videoda yaptım. Hiç sesim olmadığı için onu paylaşamadım arkadaşlar. Geçen bölümde eşyalarımıza bastık. Önce kitaplara basıp sonra eşyalarımıza bastık arkadaşlar. O yüzden kalkana kadar bastım. Koruma ve kırılmazlık var arkadaşlar. Hepsinde özellikle kırılmazlık var. Keskinlik, servet, her şeyden var arkadaşlar. Biraz uzun sürdü ama geçen video 37 dakika falan da arkadaşlar, öyle diyeyim. Alt tarafta bir sürü örs yaptık arkadaşlar. Burayı, bahçeyi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. En şey arkadaşlar, bugün de köylü farmı yapacağız. Geçen bölümde eşyalarını toplamıştım. Bu bölümde de yapacaktım arkadaşlar ama geçen bölümde dediğim gibi paylaşamadığım için böyle oldu. Nether taşımız var baya. Şimdi bunlarla köylünün farmı yapacağız arkadaşlar. Bize biraz odun lazım. Odun neye lazım? Tekne yapacağız. İki tane köylü lazım bize. Hemen yapalım. Arkadaşlar. Şimdi bize iki tane, bir tane kürek, bir tane tekne yapsam yeterli olur arkadaşlar. Fazla yapmaya gerek yok. Odunumuzu geri koyuyorum. Arkadaşlar burada bir şey mi eksik ya? Hayır, burası kuvarsiymiş ya ondan. Arkadaşlar teknemizi yaptım. Şimdi öncelikle köylü yerini yapmamız lazım. Hemen köylüye yer yapalım. Bunu bahçe dışında yapacağım arkadaşlar. Çünkü acayip büyük olacağı için bahçe dışı yapsam daha iyi olacaktır. Ve geliyor benim. Şimdi buraya bir blok açıyorum. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi bahçeyi bu tarafa doğru da kapatacağım bu arada. Bu arada video dışı haberiniz olsun, şey yapmayın. Hatta ben videoda kapatırım. Kapatayım. Diyeyim. Sonra demin game mode.
Şimdi şu fazlalıkları kıralım. Bunun kullanmamın nedeni arkadaşlar, bunlar hem hızlı kırılıyor ve hem de çok güzel duruyor bence. Şimdi burası kapı olacağı için tabii kapıyı demir yapacağım ve şalterle açıp kapatılacak arkadaşlar. Bu arada oraları camdan yapacağım ki arkadaşlar sıkıntımız onları görebilirim. Sıkıntımız değil de. Bu arada elimdekiler yetmeyebilir. Yet be. Şimdi demir kapı kullanacağız. Demir kapı bir tane havuza koydum. Bir dakika. Arkadaşlar geri geldim. Annem çağırdı. Bu arada bir tane fazla kaldı hatta. Bu arada bunları da kıralım. Güzel durmuyor. Bu arada ben dedim yetmeyecek de ham yetti. Baya. Baya yetti. Hatta onu da öyle koyayım. Bence süper oldu arkadaşlar. Hatta şuradan çıkamıyoruz. Etrafını da kapatalım. Bahçe içine almamız lazım çünkü. Arkadaşlar bu arada bu kırıyoruz. Burayı da burayı da. Tamamdır. Arkadaşlar etrafını kapattım. Şimdi buraları cam ısıtacağız. Cam ısıtacağız. Tarla yapacağız. Şuralara küçük bir tarla yapacağız arkadaşlar. Çünkü köylüler bu şey yapınca arkadaşlar var. Burada köylüler işte çabuk. Anne gidip geldi bunlardan toplamak için arkadaşlar. İlk günü bayağı bulmuştuk. Yoksa yapamayacaktım da ben eve geldiğimde chestlere baktığımda evde olduğunu fark ettim. Yani pişman oldum. Bu arada bayağı bir örs yapmıştık. Tık daha bizim 2 tane demirimiz kaldı arkadaşlar. İşte ben hep için eve geldim. Havuzdan şey almak için. Kapıyı alacağız. Bakın orada arkadaşlar. Buldum.
Şimdi alayım. Arkadaşlar uzun zamandır bu arada video çekmemişim, onu fark ettim. Fark ettim. Ettim arkadaşlar. Ettim baya. Baya bir fark ettim. Şöyle. İki tane alayım. Şuradan hemen craftlayayım arkadaşlar. Şimdi oraya kapısını takacağız. Aa, ben şalter yapmayı unuttum. Hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar bir tane şalter, bir tane de bundan meşe baskı plan, bir tane de basış yapmışız arkadaşlar. Bunu plaka yapmışız. Farkında olmadan deneyelim. Bu açıldı, kapandı. Şunu açtık. Hay. Düğme yapalım. Evet. Hemen yapayım. Arkadaşlar yaptım. Saat gece oldu. Birazdan az gidip yatalım. Arkadaşlar eve gidip yatalım. Sabah olsun. Devam edelim. Çünkü geceleyin çalışmak güzel olmuyor. Sevmiyorum. Evet, sabah oldu. Yattık. Ve sabah oldu. Şimdi bizim köylülere ihtiyacımız var. Bir tane teknemiz vardı zaten. Şimdi bir tane köylü spamlayacağız. Köylüyü alıp tekneyle getireceğiz. Onu şey yapacağız. Oraya da şey yapacağız. Onu yapacağız. Bunu yapacağız derken oralara daha yatak koymamız lazım. Burada zaten sınırsız koyun var. Biner misin? Şimdi daha bunu götüreceğiz. Getireceğiz. Ben en iyisi bunu video dışı yapayım. Arkadaşlar son köylüyü de koyuyorum. Son köylüyü de koydum. Şimdi çıkabiliriz. Arkadaşlar ben her şeyi yaptım ama camı unutmuşum. Orayı kapattık. Arkadaşlar iki köylüyü de getirdik. Şu burada iki tane köylü var. Buralara yatak koyacağız. Böylece onlar şey olsun yapacak arkadaşlar inşallah. Orada köylü farm yaptık arkadaşlar. Bu arada bu bölümde çok az farm yapacağız. Geçen bölümde mesela yapmadığımız farmları yapacağız. Farmları yapacağız. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Şimdi cam ısıtmam lazım. O yüzden kum lazım bana. Bayağı bir kum toplamamız lazım. Kum topladıktan sonra ocağa atmamız lazım. Ocağa attıktan sonra onları toplayıp onlar pişmesi lazım. Piştikten sonra elimize alıp onları yerine koymamız lazım. Yani bize bayağı bir kum lazım.
Biraz zaman topluyorum. Yoruldum. Tamam, 64 tane oldu, şimdi 55 tane daha lazım. Şimdi kaç kişi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi var. 64'ten 6 çıkarsak 58 tane lazım. Şimdi fazla toplamak istemiyorum. 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Tamam, 54. 54 tane olmuş tam bende. 56, 57. Tamam, 58 tane topladık. Şimdi bunları sıpacağız. Camları bir dahaki videoya kalacak arkadaşlar. Bundan sonra söylemek için bir dahaki videoyu kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açacaksınız ve en önemlisi siz videoyu beğeneceksiniz ki bir dahaki bölüm çok erken gelsin. Bu arada bunları üst katlara alalım. Tamam ya, bunda 8 tane var. Tamam. Sonra 9, sonra 9. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz bir dahaki seri daha hızlı gelir ve kumları, camları koyarız ve köylerimizi artık çoğaltabiliriz. Siz arkadaşlar dediğim gibi videomuz bu kadardı. Ve videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kaliteli kalın.